Avrupa Yakası'nı biliyorsunuz. Nişantaşı'nda oturan bir aileyi anlatan Gülse Birsel'in meşhur dizisi. Bu dizi bir aile komedisi evet ama ciddi bir siyasi yanda taşıyor. Çünkü karakterler oldukça çeşitli ve farklı siyasi kimlikleri temsil ediyor.
AK Parti'ye benim canım feda.
Ben de bu videoda tüm Avrupa Yakası karakterlerini siyasi olarak analiz edeceğim. Oy verecekleri partiyi, gerçek hayattaki karşılıklarını ve politik pusuladaki konumlarını bulacağım. Hemen başlayalım, daha iyi anlayacaksınız. Bülent Onaran, kendisi eski bir büyükelçidir. Siyasi olanlar hariç hiçbir partiyi kaçırmaz. Her gün yarım litre şarap içer ve kadınlardan çok iyi anlar.
Şekerim, kadınlar olmazsa ben duş bile almam.
Makbule Anadolu'nun bağrından koptuğu için onunla sürekli kavga eder. Tam bir monşerdir. Dağdaki çobanla benim oyum bir mi der. Oy vereceği parti CHP. Gerçek hayattaki siyasi karşılığı İlker Canikligil. Pusulada hafif solda ve üstte. Dursun. Sütçüoğlu muhallebicisinde çalışmaktadır.
Ben Karadenizliyim. Aslen inşaatçıyız biz.
Oy vereceği parti AKP. Pusulada sağ üstte koyabiliriz. Şehsuvar 1998'de Tunceli'den İstanbul'a gelmiş, Avrupa yakasında çaycı olmuştur. Sürekli Anadolu'nun bağrından geldiğini vurgular. Native Nişantaşılı olmadığı için mobbinge uğrar. İçten içe bir sınıf nefreti vardır. Şehsuvar'ın ideolojisi Kürt solu. Oy vereceği parti HDP. Gerçek hayattaki siyasi karşılığı bu adam. Pusulada aşırı sol ve ortada. Kubilay Peynircioğlu. Ailesi çok zengindir. Büyük peynir fabrikaları vardır. Katı kapitalisttir. Fakirlerden haz etmez. Besim Tibuk fanıdır. İdeolojisi sağ liberal. Oy vereceği parti LDP. Pusulada sağ altta. Gülenay Peynircioğlu. Kubilay'ın ikiz kardeşidir. Aile servetini reddedip sokakta yaşıyor ve şarkı yapıyordur. Hiçbir protesto ve eylemi kaçırmaz. Hep en ön saftadır. Biber gazı bağımlısıdır. Oy vereceği parti TİP. Pusulada sağ altta. Gerçek hayattaki karşılığı Basel. Tanrıverdi. Şehsuvar'ın yerine ofise çaycı olmuştur. Tanrıverdi Diyarbakırlıdır. Şehsuvar'ın gidişinden sonra dizinin Kürt kotasını doldurmaktadır. Genel olarak Şehsuvar'la aynı ama Tunceli değil Diyarbakırlıdır. Onun yüzden Şehsuvar kadar sol değil, biraz daha sağa yakın sol olabilir. Makbule. Makbule geleneksel değerlere bağlı Alaturka bir ev hanımıdır. Gaziantep'ten kardeşi Sacit'le İstanbul'a taşınmışlardır. Jakoben Bülent Bey'in antitezi olduğu için sürekli kapışırlar. Aralarında AKP-CHP sürtüşmesi gibi bir şey vardır. Makbule reisçidir. Pusulada hafif sağda üstte. Osman Koçarslanlı. Aslı'nın Cem'den sonraki sevgilisidir. Adanalı mafya ve iş insanıdır. Ama Sütçüoğlu ailesine sadece iş adamı yüzünü gösterir. Anadolu kökenlidir, muhafazakar özellikler taşır. Aslı'yı aşırı kıskanır. Belinde silah olmadan dışarı çıkmaz ama özünde iyi bir adamdır. Aslı'nın Cem'den hamile olduğunu öğrenince Aslı'nın ayağından vurmak için düğünü basar ama polis tarafından tutuklanır. Osman'ın gençliği ülkü ocaklarında geçmiştir. Radikal ülkücüdür. Oy vereceği parti MHP. Pusulada sağ üstte. Gerçek hayattaki karşılığı Süleyman Çakır. Selin. Seçim günleri tatile gitmezse CHP'ye basar. Pusulada sol altta. Sedef Onaran, Bülent Onaran beyefendinin eşidir. Eşi Bülent kendisini onlarca kez aldatmasına rağmen onu boşamaz. Yani batılı değerlidir, liberaldir. Seküler özellikler taşır. Onun yanında ailesinin Çengelköy'de yalısı vardır.
Aman Çengelköy'de güzeldir beyefendiciğim. Çocukluğumda babacığımın yalısı vardı orada.
Yani beyaz Türktür. Oy vereceği parti CHP. Pusulada hafif sola alta koyulabilir. Yaprak İzmirli. Avrupa Yakası dergisinde moderatörlük yapmaktadır. Kendisi Avrupa Yakası'ndaki tek vejeteryan karakterdir. Aslında bugünkü versiyonu vegan olurdu. Ama 2004'te vegan olmaya da konjonktür müsait değildi. Dizi Nişantaşı'nda geçer ama kendisi tam bir Kadıköy insanıdır. Hümanisttir, çevrecidir. Sanat filmlerine bayılır. Volkan'ın açtığı Sosyete Partisi'ne sanat filmleri vaadinden dolayı destek vermiştir. Tabi bir de feministtir. Pusulada sol alta koyabiliriz. Oy vereceği parti TİP. Ama 2015'te HDP barajı geçsin diye HDP'ye atmıştır. Gerçek hayattaki siyasi karşılığı Kazıklı Maria. Gaffur. Kendisi işsiz güçsüz takılır, şiddete eğilimi vardır. Hayali piyangodan ya da başka bir şeyden kolay yoldan köşeyi dönmektir. Ataerkildir, kız kardeşinin ve annesinin evden çıkmasını istemez. Aslında Aslı'dan hoşlanır ama Aslı kendisinden pek haz etmez. Bu yüzden kadın düşmanı olmuştur. Devlet yönetiminde demir yumruğu savunur. Sürekli bira içer. Bira içmese Hüdapar derdim ama bira içtiği için oy vereceği parti MHP olacaktır. Pusulada ortada üstte bir yere koyabiliriz. Nilay Aksoy, Gaffur'un kız kardeşidir. Ataerkil düzen mağdurudur, feministtir. Pusulada sol alt. Gaffur'un babası. Kömür yardımından dolayı AKP'ye oy verir. Pusulada sol üstte. Cem. Amerika'da okumuş, sonrasında dergide çalışmaya başlamıştır. Amerika'da okuması, babasının büyükelçi, annesinin ise yalısının olmasına rağmen kariyerinde geldiği nokta Burhan Altıntop'tan her gün azar yeme seviyesidir. Cem bir Yılmaz Özdil hayranıdır. Fatih Portakal izlemeden yapamaz. Erdoğan düşmanıdır. 7 kuşak CHP'li bir aileden geldiği için CHP'ye oy basar. 2015'te emanet oy HDP'ye atmıştır. Pusulada hafif sol alta koyulabilir. Fatoş. Sanat tarihi okumuştur. Dergide moderatörlük yapmaktadır. Default sekülerdir. Muhtemelen CHP'ye atar. Pusulada sol alt. Sacit Kral, Gaziantep'ten kardeşi Makbule ile gelmiştir. Muhafazakar yanları vardır. Osman Koçarslanlı'ya çok benzer. Sadece mafya değildir. Muhtemelen İYİP'e atar. Pusulada sağ üstte. Tahsin Sütçüoğlu. Eski bir işletmecidir. Kendisi ticaretten kazandığı parayla Nişantaşı'nda apartman sahibi olmuştur. Yani çok zengindir. Tahsin Sütçüoğlu bir Adam Smith fanıdır. Besim Tibuk'a sempatisi vardır. CHP'nin asgari ücreti arttırma vaadinden hoşlanmasa da ne yapalım şeriat mı gelsin deyip her seçim CHP'ye oy basar. Bu arada Sütçüoğlu ailesi ilk bakışta böyle çok seküler gibi gözüküyor ama Aslı bile o kadar seküler değil. Ailede içki içip 30 gün oruç tutan, kızını Amerika'ya okumaya gönderip gece dışarı çıkmasına karışan garip bir muhafazakarlık hakim. Sütçüoğlu ailesi aslında Cumhuriyet'in resmi ideoloji Müslümanıdır. Tabi 2010 yılları öncesinin. Tahsin Sütçüoğlu'nu pusulada hafif sağ alta koyabiliriz. Eşi İffet. Siyasetten falan anlamaz, Atatürkçüdür. Şeriat gelmesin diye CHP'ye basar. Pusulada sol alta koyulabilir.
Volkan Sütçüoğlu. Volkan muhallebici ve part-time şarkıcıdır. Kendisi bir Avrupa şüphecisidir. Avrupalı olmayı reddeder. Türkiye'nin Avrupa Birliği'ne girme umudu olan yıllarda bir kabus görmüştür. Bu kabusta ailedeki herkesin saçı sarı olmuş ve babası Le Figaro okumaya başlamış. Arkadaşı Taci ve Sertaç gay olmuş. Aslı ile Cem ise evlenmeden seks yapmaya başlamıştır. Bunları gören Volkan Türkiye'nin Avrupa Birliği'ne girmemesi gerektiğini düşünür. Ayrıca kendisi bir asker kaçağıdır. Bir bölümde yakalanmış ve zorla askere götürülmüştür. Volkan seküler ama duruma göre muhafazakar yanları da var. Aynı zamanda Avrupa şüphecisi. Pusulada hafif sağ üst, oy vereceği parti İYİ Parti ya da Zafer Partisi. Sertaç ve Taci, Volkan'ın yakın arkadaşlarıdır. Sürekli yeni bir iş kurup köşeyi dönme planları yaparlar ama başarılı olamazlar. Sertaç ve Taci liberaldir. Pusulada sağ alta koyabiliriz. Aslı Sütçüoğlu, Amerika'da okumuş, şu an Avrupa Yakası dergisinde çalışmaktadır. Sekülerdir, feministtir ama garip şekilde bazı muhafazakar yanları da vardır. Aslı bir sol liberaldir. AKP'den nefret ettiği için CHP'ye oy verir. Pusulada sol altta. Gerçek hayattaki karşılığı Nevşin Mengü. Burhan Altıntop. Tam bir yanar dönerdir. Duruma göre reisçi, 7 kuşak CHP'li ya da Mehmet Ağar hayranı olabilir. Apartmanın yönetimini devraldığı bir bölüm adı yolsuzluk iddialarına karışmıştır. Çalıyor ama çalışıyor felsefesini benimser. Ayrıca doğma büyüme Nişantaşılı olmamasına rağmen Nişantaşılı olduğunu iddia eder. Anadolu'lu olmaktan utanır. Paraya zaafı vardır. Zengin olduğu için Şahika'ya aşık olmuştur. Ayrıca kibirlidir. Şehsuvarı ve Tanrı verdiği Nişantaşılı olmadığı için zorbalar. Kürt düşmanı olabilir. Duruma göre dini ve milli değerleri popülizm için kullanabilir. Nişantaşı'nda AKP'li olmak pek makbul olmadığı için CHP'li takılır. Etrafta çok solcu kadın varsa ezilen hakların kardeşliği de diyebilir. İdeolojisi popülizm. Oy vereceği parti kim güçlüyse o. Pusulada ortada ve sağda konumlandırabiliriz. Bu arada Gülse Birsel'in her projesi siyasi olarak çok çeşitli karakterler içeriyor. Mesela Yalan Dünya. 7000 beğeniye bu videonun Yalan Dünya versiyonunu da yapacağım. Söz. Akasya Durağı ve Çocuklar Duymasın'a da bu tarz videolar yapmıştım. Ekranda onları görebilirsiniz. İstediğinize tıklayıp gidebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.